Bu arada Tolga'dan haber alan var mı? Orada bir yarışmacı var uzakta.
Kaç dakika oldu Zuhal Hanım? Yani bayağı oldu mu?
Kaç dakika oldu?
Zuhal Hanım 8.
8.
dakikadayız.
dakikadayız. Dikkat.
Son 2 dakika.
Zuhal Hanım, ben bir şey daha söylemek istiyorum. Bu sefer Tolga Bey ile alakalı söyleyeceğim.
Söyle.
Söyle gelsin.
Biz serviste gelirken, Yıldız Hanım'ın gününe gelirken Mehmet Bey'in günü bitmişti. Yolda gelirken bana dedi ki Aydan Hanım dedi, biz dedi Mehmet Bey'e dedi 5 puan verdik. Acaba az mı verdik dedi. 6 mı olmalıydı dedi.
Hadi.
Ben de dedim ki ben dedim bir puan dedim gerçekten o kadar gelmiş emeğine verdim dedim. Adana'dan gelmiş dedim, ona verdim. Bir puan da dedim etine verdim. O, hani ona da emek vermiş dedim.
Yani geri hiçbir şey olmamış mıydı?
Yani 5 de aslında dedim. Şimdi Zuhal Hanım ona 6 diye düşünüyor. Dün benim menüme 6 verdi.
Peki, iyi misin Yıldız?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Gel biraz kolonya vereyim. Biraz sık.
Sağ olun.
Tolga söyledin mi böyle bir şey? Az mı verdik biraz Mehmet Bey acaba?
Bir dakika dinleyemedim. Burada yemeklerime konsantre olduğum için hemen geliyorum.
Tamam. Şöyle demişsin serviste.
Buyurun Zuhal Hanım.
Acaba Tolga Mehmet'e biraz az mı oldu puanlar? 6 mı verseydik dedin mi? Bir sorgulama oldu mu?
Öyle bir şey söyledim mi ben?
İşte Aydan diyor. Aydan'ın iddiası.
Serviste gelirken, Yıldız Hanım'ın gününe gelirken arkadaşlar da biliyorlar.
Zuhal Hanım, bu lavaş hazıra ben.
Gün geçtikçe herkes kendi puanını şey yapıyor, itiraf
Evet.
Vallahi hatırlamıyorum da
ediyor biraz.
Hatırlamıyor musun?
söylemişsem de söylemişimdir. Yani öyle çok da çekinecek bir şeyim yok bunlarda.
Yok söyledi, getiren arkadaşlar da biliyor.
Sorun yok. Söylemişsem de söylemişim ama hatırlamıyorum. Olabilir.
Peki o zaman benim menüme neden 6 verdiniz?
Buyurun. Senin menün altılıktı zaten.
Mehmet Bey'in 6'lık mıydı?
Benim bak masa anlayışımı anlatayım mı puanlama sistemimi? Ana yemek, ana menü, ana yemek 2 puan.
Tamam.
Sizin 1 puandı. Etiniz pişmemesine rağmen yine çok pişti.
Pişmemesine rağmen.
Et pişme.
Şimdi pişmedi diyorsunuz, şimdi Ekmeğinizi kendiniz yapmamışsınız.
Tamam geleceğim. Şunu bir hazırlayayım geliyorum.
Hazır mı kullandınız?
Öyle bir potansiyel yok zaten, yapamazsınız.
Bak şimdi bak her şeyi bilme, anlatayım.
Her şeyi hazır almışsınız.
Anlatayım ondan sonra konuş.
Ben her şeyi biliyorum.
Şimdi bu Torito lavaşı, tamam mı? Zaten tarifi yok. İnternette gir bak. Bu normal lavaş. Normal lavaş oluyor. Ama bunun içerisinde katkı maddeleri var. Anlatabiliyor muyum? Katkı maddeleri. Bunu da ben koyamayacağıma göre zaten bu hamur olmuyor.
Katkı maddesi mi?
Evet. Yani Torito'nun normal marketlerden aldıklarımızda katkı maddeleri var.
O ne demek ya?
İnternete girdiğiniz zaman Torito lavaşı diye tarifi Zuhal Hanım yok. Normal bizim lavaş yapıyorlar.
Burrito.
Normal lavaş var. Budur. Hamurumu falan her şeyimi zaten hazırladım. Sorun yok. Hamurumu zaten yaptım. Sorun yok ama yani olmadı, yetişmedi.
Tortilla hamuru yaptın.
Yaptım.
E niye vermedin?
Yetişmedi Zuhal Hanım.
Ha, yetişmiyor.
Peki nasıl yapsaydım dediniz?
Yetişmedi.
Hamuru hazırlamışsınız zaten. Niye bu kadar tezat konuşuyorsunuz anlayamadım.
Bakın normalde yok diyorum.
Tutarsız konuşuyorsunuz.
Siz beni anlıyor musunuz?
Normalde yok, tamam siz yaptınız hadi.
Normalde tarif yok. Ben yine internete yazdığınız zaman lavaş olarak çıkıyor. Anlatabiliyor muyum?
Lavaş. Ben yine hamurunu kendim yapmak istedim.
Lavaş zaten. Zaten lavaş yani.
Lavaş değil hanımefendi.
Yok, lavaş lavaş.
Bir yiyin. Yiyin be hanımefendi yani bu lavaş mı?
Yo, yedim.
Siz hayatınızda böyle lavaş yediniz mi?
Evet, lavaş işte, bu ne var?
Ya abi bilmiyorsunuz.
Bu lavaş çiğ köftelerde kullanan
Aynen, tatlı
Tamam yine afiyet olsun.
ince efendim?
lavaş bu.
Tortenelli ekmeği değil herhalde.
Çiğ köftelerde kullanan ince kağıt gibi olan
Yok, tortilla ekmeği değil bu.
Ne ekmeği bu?
lavaşlar.
Hayatınızda hiç böyle lavaş yediniz mi derken bu her zaman yediğimiz lavaş değil mi?
Yok normal
Evet.
Diyorum ya dürüm.
marketten alınan lavaş.
Tamam. Niye de o zaman hayatınızda yediniz mi derken?
O, yani ne?
Ha, lavaş işte, lavaş diye geçmiyor mu?
Bunun neyini yedin?
Hayır siz dediniz ya bu tortilla değil dediniz ya.
Tamam yani lavaş diye geçmiyor mu? Aynı şey değil mi?
Ya lavaş da yani her şeyin bir içerisinde
Lavaş biraz daha ince oluyor, o biraz daha kalın oluyor.
Bu aslında
bir içerik vardır.
Çiğ köfte lavaşı.
çiğ köfte lavaşı aslında
Çiğ
Aynen
Evet.
köfte lavaşı.
öyle.
biliyorsunuz.
Daha bu bir
Ha, çiğ
Yani adam o zaman oraya çiğ köfte lavaşı diye yazmamış, tortilla diye yazmış.
tık daha ince.
O zaman gidin adamı mahkemeye verin.
Normal lavaş diye aldınız ama.
Evde yaptığımız lavaşlarla bu olmaz Zuhal Hanım.
Ben normal lavaş diye almadım hanımefendi. Tortilla diye aldım, tortilla.
Çiğ köfte.
Hayır hayır, lavaş diye yazmıyor mu paketin üstünde?
Neyse ben yiyeyim.
Ya biraz da markalarına göre değişiklik de gösterebilir yani.
Efendim Gürbüz?
Pakette tortilla diye yazıyor Zuhal Hanım.
Ha, yazıyor mu?
Tortilla ekmeği diye yazıyor.
Tortilla ekmeği zaten aynen.
Tamam.
Evet. Tamam.
Tamam.
Lavaş diye de var, tortilla ekmeği
Lavaş değil.
Ekmeği yani bildiğimiz klasik.
diye de var. O var, bu var.
Bu arada bir şey içer misiniz?
Hah, içecek soruyor.
Hemen soruyorum. Evet.
İçeceklerinizi söyle.
Soda alabilir miyim?
Ben bir şey almayacağım.
Alayım.
Ben bir şey almayacağım.
Siz soda.
Soda alayım.
Ben de kola alayım, kola içeyim.
Tabii ki. Hemen bardaklarınızı alayım. Siz Zuhal Hanım.
Ben almayacağım bir şey, sağ ol. Bir hamur tutmuşsun. Ne oldu da yetişmedi Gürbüz?
Zuhal Hanım hamuru aslında başta yaptı.
Tamam. Niye yetişmedi?
Biraz erken pes etti. Ben bunu yetiştiremeyeceğim dedi.
Aa.
Bence biraz daha hızlı olsa yapabilirdi. Yoksa hamuru hazırdı.
Hamur hazır.
Hamuru zaten hazırladım. Hamurum çok güzel oldu.
Keşke pişirseydin.
Hiç mi açmadınız?
Bakın çok güzel oldu.
Keşke pişirseydin.
Vaktim kalmadı.
Bizde lavaşla sunulan
Ama ben bunu size
Ama çok
Nasıl
açacağım diye söylemedim.
sinirli tepki veriyor.
vaktiniz kalmıyor? O kadar kolay şeyler seçtiniz ki vaktiniz nasıl kalmıyor?
Tatlınız zaten yarım saat.
Ya ya selam.
Yani.
yapabilirdi bence de o hamuru yaptıysan.
Tolga Bey biraz gergin mi?
Ha dümdüz açıp tavaya atacak, bitti.
Ben yorum yapmaya korkuyorum, çok
Tolga Bey
Niye?
sinirli.
gergin başladı galiba birazcık.
Daha tortilla <laughs> lavaşıyla normal lavaşı karıştıran insanlara ben gelip de burrito yapıyorum yani.
Bence o hamuru yaptıysan bence de vaktine sen kendi kendine panik yapmışsın. Bence pekala yetiştirirdin.
Yani Zuhal Hanım evet biraz öyle oldu ama sonuç olarak yapmak istedim.
Olabilir, olabilir.
Yapsam yetiş.
Allah'tan sen kendine güvenmediğin için mi backup olarak hazır tortilla aldın?
Yok zaten benim normalde tarifim buydu. Yani benim yapacağım şey de buydu. Ben hani daha evet daha farklı olsun diye hadi kendim açmaya çalışayım diye böyle bir hamur yaptım.
Ha sen burada doğaçlama, improvize karar verdin hamur yapmaya.
Yani şey düşünmüş.
Ha ben de zannettim ki baştan hamur yapacağım, kendim yapacağım diye planladım ama ne olur ne olmaz diye ben gene bir ha alır.
Hayır, hayır. Hayır, normalde buydu.
Tam tersi.
Ekstradan
Hayır.
Tolga Bey
yapacaktım.
Buydu.
demiş ki
Tam tersi.
Zaten ekibin de haberi var zaten. Normalde buydu.
Okey, anladım.
Tolga Bey demiş ki benim de bir tane emeğim olan bir şey olsun demiş. Hamur yoğurmuş.
O da olmamış.
Evet. O da olmamış.
Ama onu da açamamış.
Ya bunu ara sıcağı tavanın altına et koyup Zeytinyağlı hazır dolmanın için sokan adam mı söylüyor?
Zeytinyağı dolma bir aşamadan geçmiyor ki, birçok aşamadan geçiyor. O dolmanın içi harcını tutturmak kolay mı?
Yiyelim. Bak güzel olmuş.
Peki yedik.
Yedik. Yani.
Yediniz mi?
Makbule Hanımcığım buyursunlar.
İçi bana tuzlu geldi. Bilmiyorum size arkadaşlar.
Evet.
Bana çok tuzlu geldi.
Bana da bayağı tuzlu geldi. Pastırmanın tuzu bilmiyorum ama
Bayağı tuzlu. Ve tost makinesine basıldığı için de biraz yumuşamış. İçi biraz yumuşak olduğu için basıldığı vakitte hamurlaştırmış ekmeğini.
Soslu ya zaten. Tamam.
Yoğurt da yoğurt zaten.
Yoğurt değil sadece.
O yazmıyor zaten menüde.
İçinde mayonez var, sarımsak var, tuz var.
Sarımsak tadı almadım ben.
Var hanımefendi var. Var.
O menüde yazmıyor zaten.
Ekip de biliyor.
Peki lezzeti hoşuna gitmedi.
Zaten bu bir görsel.
Ya çok tuzlu geldi bana.
Evet diyor.
Çok tuzlu geldi diyor.
Evet.
Aa beğenmedi Mehmet.
şeyde menüsünde avokadolu ve pastırmalı olarak geçiyordu.
Var avokado.
Evet var.
İçerisinde evet var. Avokado tadını alamadım ben. Arkadaşlar aldım bilmiyorum ama ben avokado
Aa, aldınız mı avokado tadı?
Çünkü niye alamadığını söyleyeyim mi?
tadını bir de tuzlu.
Bu normal diyorsunuz ya, bu emek harcayan bir şey. Bunun içerisinde bir sürü malzeme var Mehmet Bey.
Tamam.
Bir sürü malzeme var. Avokado tadı almaman normal yani, anlatabiliyor muyum?
Sen şu oturuşunu
Ama
Yani almadım yani.
biraz bir düzeltsene.
hayır, yazmışsınız onu.
Avokado tadını almadım.
İyi.
Hani
Değil mi?
Efendim?
bunun ana menüsü avokado ve ana malzemesi.
Evet. Evet.
Avokado tadını almam gerekiyordu.
Evet, katılıyorum.
Avokado tadını almadım ben. Öyle bir tat gelmedi bana.
Ben koyamamış mıyım fazla avokado? Kusura bakma ya.
Özür dilerim. Murat Bey ama
Sürekli bana anlatıyorlar.
Murat değil, Hasan Bey.
Sürekli. Murat da... <laughs>
Hasan.
<laughs> Tolga Bey.
Hasan diyebilirsin, sorun yok.
Hikmet, Murat.
Pazartesi ben Hikmet
<laughs>
Tolga Bey avokado tadı almadım.
mi?
Ürün de tuzlu geldi bana.
Çok tuzlu, evet.
Tuzlu geldi yani.
Evet.
Beğenmedim.
Bana da çok tuzlu geldi.
Tamam, sıkıntı yok.
Aydan.
Isıttınız şimdi gördüm tost makinesinde.
Isıtmadım.
Yani bastınız işte.
Olanı bu, hayır.
Tamam okey, ben bakın
Izgara şeklini
Orijinali bu.
bir dinleyin beni.
vermiş.
Hani bastığınız için zaten o içerisindeki sosların hepsi ekmeğe yapışmış.
Ha, tamam. Hı hı, doğru.
Avokado tadını evet ben de gerçekten alamıyorum.
Yumuşaklık vermiş ona.
Tamam.
Meksika fasulyesinde haşlamadınız. Kimse bir şey söylemiyor burada. Dün beni gömdünüz.
Ya.
Ben gömmedim.
Tamam ama dün çok tepki verdiniz.
Yok size demiyorum. Evet ne
Ya
Sizinkinin
oldu?
zaten olmadığı için Meksika fasulyesine takılmadım, olmamış çünkü.
içeriği tamamen fasulyeydi.
Tamamen, bir saniye Makbule Hanımcığım.
Tuzdan.
Yok yani o çoğunluktaydı.
İçeriği tamamen Meksika.
Hayır hayır.
Mantar, soğan,
Soğanı karamelize
Yanlış söyledim.
biberler.
ettim.
Hayır. Onun Meksika fasulyesi daha çoğunluktaydı. Bu diğerleriyle karıştırıp atmış.
Hı. Asıl burada daha çoğunlukta.
Bana gelmedi o kadar çok.
Ama peki niye dünkü eleştiriyi bugün yapmadınız? Ben anlamadım.
Yani çok
Çünkü
Makbule Hanım niye bir haşlayamadınız mı Meksika fasulyesini?
gelmedi.
Nedir bu canım falan filan dedi. Niye kimse bir şey demiyor?
Ama bunun ismi Meksika fasulyeli değil.
Ha isminden.
Avokadolu neydi?
İyi de Meksika
tamam içine
Pastırmalı ve
fasulyeli burası.
koymuş.
avokadolu.
Avokadolu, pastırmalı.
Evet
Pastırmalı.
Aynı şey.
ama Aydan Hanım'ın özellikle vurmuş.
Belirtti.
Ha sen yazdırdın diye.
Meksikalı
Yani gerçekten özür diliyorum
Aa, ne
ama Zuhal Hanım
yazdım diye ama
saçma.
yoğunluk Meksika
bence
Ne alakası var ya?
almamız lazımdı zaten.
Kaç tane vardı? Bunun içinde daha çok Meksika fasulyesi var.
evet ben
Dünkü ette daha
Ben çok fark etmedim.
<laughs> yine
az vardı.
Ana yemekte ara sıcak.
eti böyle alın mantarı, karamelize soğan alın diye.
Ama kestiğiniz zaman o bütün fasulyeleri dökülmüştü. Daha çoğunluktaydı.
Tabii ki de dökülecek.
Pekala yani dün menüye yazdırdığı için Eleştirilebilirdi Meksika fasulyesini hazır kullandı.
Hata yapmış.
Bugün ara yemekte olduğu için eleştirilemez.
Bana göre öyle.
Öyle mi?
Şu an her şey hazır.
Peki.
Birincisi. İkincisi de Makbule Hanım yarın sizin gününüz olduğu için Tolga Bey'i yanınıza tutmaya çalışıyorsunuz.
Zuhal Hanım,
Ay ne
Ve de çok
O
alakası var
sessizsin bugün.
yüzden bugün dün
ya? Hayır.
Makbule Hanımcığım çok sessizsin.
Hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
benim masamda o kadar kötü yaptınız ki, o kadar üstüme geldiniz ki dün benim masamda.
Hayır bakın. Bakın ben şunu söyleyeyim.
Bugün neden susuyorsunuz?
Siz fasulye hazır diyorsunuz ama ona bakarsan ekmeği de hazır.
Evet onu diyorum ya.
Ben baştan söyledik onu zaten.
Ben sadece bir tek hazır ürün kullandım.
Niye?
Çikolata sosunu bile kendim yaptım. Sadece Meksika fasulyesini hazır kullandım.
Turşunuz da vardı hazırdı, bilmem ne vardı, biz bir sürü.
Aa doğru, turşu kuramadın ha ama.
<laughs> Hayır hayır.
Turşu kuramadın ya şu
Gerçekten.
Hazır bir tek şey derken yani
programda.
Yani ben
illaki oluyor.
Yahu başlangıcında kız pancar pişirmiş, nohut haşlamış.
cevizi bile elimle kestim.
Bunlar göze gelmedi de bir tek orada.
Ama onu beğendim zaten söyleyeyim.
Ha beğen çok da güzel puan verdi.
Beğendim, 1 puan verdiniz. Doğru söylüyorsunuz. İşte
Hayır hayır, bugün niye kimse dile getirmedi?
Birer birer ver.
Ben de seninle alakası yok.
getirmiyor.
<clears throat> Kişilerle alakası yok. Dün aynı ürün kullanıldı. Bu kadar yaygara koparıldı. Bugün niye kimse bir şey demiyor? Ben de onu anlamadım.
Tolga Bey'in ara sıcağında.
Mehmet'i dinlemek istiyorum.
Elim bak. Ben fasulyeyi fark etmedim bile inanın.